Oda sıcaklığında pH değeri 2 olan HNO3 çözeltisine ilişkin pH değerinin 2 olması hidrojen iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 2 molar olması anlamına gelir. Çözelti hacmi de 20 litreydi. Molarite eşittir M bölü V formülünde yerine yazalım. Derişim 10 üzeri eksi 2. Mol sayısı bilinmiyor. Hacim 20 litre. Burada mol sayısı 0,1 mol olarak ve 0,2 mol olarak belirlenir. Çözünmüş HNO3 miktarı 0,2 moldür. Hidrojen iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 2 molar olduğunu söyledik. pH değeri 2 ise bu durumda pOH değeri de 12 olacaktır. Çünkü pH ile pOH'ın toplamı 14'tür. Oranlarsak hidrojen ve OH derişimini, hidrojen derişimi 10 üzeri eksi 2, OH derişimi 10 üzeri eksi 12 olacaktır. Buradan oran 10 üzeri 10 olarak belirlenir. D seçeneğindeki ifade yanlıştır.